Ağam, Celal ağam, af buyur.
Ne oldu lan? Ne bu halin?
Ağam, deveci Salim'in devesi çökmüştür. Köyün tam orta yerinde kalkmıyor. Vallahi sabahtan beri uğraşıyor, kaldıramıyor. Ağam, vallahi bu hiç hayır alamet değildir ha.
Vay benim üstüme toprak dökün. Ben bitmişim. Ben perişan olmuşum. Otlanıyordu ağam. Ne ara çöktü anlamadım. Ne ettiyse kaldıramadık.
En son Osman Ağa öldüğü vakit çökmüştü deve.
Osman Ağa'nın ahıdır bu. Kötü günlerin habercisidir.
Ettiği lafı bilmeyenin defterini dürerim. Ne ahtır ne kötülüğün habercisi. Alt tarafı devedir ya. Kesin deveyi. Ne bakıyorsun? Haber ver kasap Halil gelsin kesin deveyi.
Ağam etme eyleme. Bu benim ekmek teknemdir. Ben ne ederim deveyi kesersek?
Ulan devenin inadından mı uğraşacağız ulan? Ölüp gidecek burada bu kemikler kalacak, çürüyecek. Öyle değil.
Öyledir ağam. Bugüne kadar çöken devenin kalktığı görülmemiştir.
Kulun kölen olam ağam. Bana biraz vakit ver. Söz ben bir yolunu bulacağım. Ne olur ağam. Sen büyüksün, bir büyüklük et.
Baba, yapma yazıktır hayvancağıza. En azından biraz müsaade et bir kaldırmayı denesinler.
Hey, size 5 gün müsaade vereyim. 5 gün sonra bu deve kalktı kalktı. Kalkmadı, keser etini marabaya dağıtırım.
Allah razı olsun ha.
Uzatma!
En son Osman Ağa öldüğü vakit deve çöktü değil.
O zaman başkaydı. Paşa kadın şimdi başka. Toprağımızda mahsul vardır. Her yerimiz bereket. Kavga yok, husumet yok. Şimdi ne oldu da bu deve çöktü? Nedir bunun hikmeti?
Sen şimdi benden o devenin çökmesini hayra yormamı istersin değil.
Görmediğim bir yer mi var paşa kadın? Onu de bana. Bilmediğim bir düşmanım mı var?
Yedi cılız ineğin yedi semiz ineği yemesi gibi senin de 7 yıllık kıtlık dönemin başlıyor Celal Ağa. Oğlun Ömer her yanı güzelleştirdi seni ve toprağını kurtardı ama senin geçmişin yakanı bırakmayacak. 7 sene bolluk içindeydin ama şimdi 7 sene kıtlık göreceksin.
Buna mı inanım ben şimdi? Olmaz öyle şey ya. Bu deve ilk çöktüğü zaman millet ne dedi? Öldük bittik dedi. Ne oldu hiç? Bu topraklar bereketlidir ya. Bir deve çöktü diye kuruyup gidecek hali yok ya.
Sen hala aynı rüyaları görüyorsun değil mi Celal Ağa? Samanlıkta bir çocuk elinde kibrit az gaz yağ. Samanlığı ateşe veriyor. Elin ayağın bağlı değil, kapı açık ama ne yaparsan yap dışarı çıkamıyor. Hala aynı rüyayı görüyorsun değil mi? Sana şimdi hakikati söyleyeyim.
Ben hakikatle işimi ayıralı çok oldu. Paşa kadın. 16-17 yaşındaydım. O zamandan belli hakikatin ta kendisi benim. Sen söyle söyleyeceğini.
O samanlık senin çok değer verdiğin dünyalığın. Saman samandır ama sen o sarıları altın zannedersin. Onca mala mülke toprağa paha biçersin ama saman özü özeti samandır. Bunu sen bilmiyorsun ama içindeki o çocuk biliyor. İçindeki o çocuk senin geçmiş. O çocuk senin. O çocuk elinde kibrit, gaz yağı, ateş, yangın. Bunları sen biriktirdin. Geçmişinden bugüne hepsini biriktirdin.
Elin ayağın bağlı değil, kapı açık ama kaçamazsın. Çünkü kaderden kaçılmaz Celal Ağa. Sen istediğin kadar hakikat ol. Kaderin hakikatinden kaçamazsın Celal Ağa.